Günaydın Melahat abla.
Günaydın. Maşallah bu ne güzellik böyle.
Yok canım, her zamanki halim.
Yok yok, sende bir değişiklik var. Duruşun, gülüşün, her şeyin değişti. Ayol bir baksana kendine. O mahkeme duvarı suratlı Feride gitti. Yerine cıvıl cıvıl Feride geldi.
Melahat abla.
Hakim Hanım, odanızı henüz temizleyemedim. Çok erken geldiniz çünkü.
Evet, çalışmam gerek biraz çünkü. Erken uyandım hem de. Ben duruşmaya gireyim, öyle temizle o zaman.
Olur. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın seni.
Kolay gelsin.
Melahat Hanım.
Geldim kızım.
Benim odama kim girdi?
Kimse girmedi, ben de girmedim daha.
Biri girmiş canım, burası adliye mi yol geçen hanımı?
Feride, ne oldu cancağızım?
Biri odama girip çekmecemin kilidini kırmış.
Nasıl olur bu?
Biri çekmecemi kırmış. İçinde önemli bir şey yoktu ama belli ki bir şey aramış.
Giden bir şey var mı peki?
Bilmiyorum, yok gibi görünüyor.
Buna kim cüret eder?
Ah bir bilsem, bir bilsem.
Polis çağırtayım. Gece bekçisini, kapıdaki memurları sorgulayalım bakalım. Kim olduğunu buluruz da. Endişelenmeli miyim Feride? Hı? Neler oluyor? Odana biri giriyor. Yaralanmışsın. Alnındakinden söz ediyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Bana mı anlatmıyorsun? Beni dışında tutuyorsun, farkındayım. Salih'le bir şeylerin peşindesiniz ve benden saklıyorsunuz. Bu yaptığın usulen belki doğru olabilir ama şunu söyleyeyim Feride. Çok kırıldım. Ben sana ne yaptım? Bana itimat etmiyor musun?
Bunu da nereden çıkardın? Hı? Nereden çıkardın bunu Turgut abi? Ben gizli bir soruşturma yürütüyorum sonuçta. Senin de gizli tahkikatların oluyor, gazetelerden okuyorum, gönül koyuyor muyum? Bu bir itimat meselesi değil.
Ben duracağım yeri iyi bilirim Hakim Hanım. Bu kaygılarım meslektaş olduğumuz için değil, dost olduğumuz içindi. Sana bir şey olmasından korkuyorum.
Ben her zaman senin tarafındayım Feride. Lütfen bunu unutma. Görevleri sorgular. Birazdan polisle gelirim. İyi mesailer. Bir iz, bir şey bulamadınız değil mi? Belli canım, bunlar işin ehli. Başka kim cesaret edebilir ki?
Feride Hanım, son zamanlarda şüpheli bir durum oldu mu?
Sayın savcım, teşekkür ederim.
Rica ederim Hakim Hanım.
Bu plakanın kime ait olduğunu öğrenmenizi istiyorum.
Merhabalar Sayın Savcım.
Bakın Salih Bey, siz gelene kadar Hakime Hanım'ın dosyaları inceleme yöntemi bu değildi. Şimdi görüyorum ki beraberce vehametli faaliyetler yürütüyorsunuz. Ola ki Feride'nin başına bir iş gelsin, müsebbibi siz olursunuz. Ben de bunun hesabını ziyadesiyle sorarım.
Araştırmanızın sonucunu en kısa zamanda bekliyorum.
İyi çalışmalar hakim hanım.
Size de.
Ne oluyor?
Biri odama girmiş, çekmecemi kırmış.
Bizim dosyaları mı aldılar yoksa?
Hayır, onlar yanımdaydı. Of, Salih. Bu olay sandığımdan daha büyük. Sen haklı olabilirsin. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Şiş Kazım'ın öldürülmesi, dün o adamın bizi takip etmesi. Kovuşturma yapmamızdan rahatsız oldular. Nazif Kara suçlu olmayabilir.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Benim ne düşündüğüm önemli değil şu anda. Peşimizdeki adamların ne amaçladıkları önemli. Onlar Süleyman abinin bana bıraktığı dosyaların peşindeler.
O zaman istediklerini verelim. Meraklarını gidersinler.
Melih?
Abla.
Canım çok özlemişim.
Ben de abla.
Hadi otur bir çay söyleyeyim hemen sana.
Yok, acelem var sağ ol. Gene işin düştü geldin diyeceksin. Ama bu sefer gerçekten çok sıkıştım. Yardımına ihtiyacım var.
Seni dinliyorum Melih.
Çetin Bey'den Nazif Kara röportajı için izin kopardım. Ancak adam görüşe çıkmıyor. Avukatıyla, ailesiyle bile görüşmüyormuş.
Adam ailesiyle bile görüşmüyormuş. Sen söyledin şimdi. Ben ne yapabilirim?
Ceza müdürünü arasan, Nazif Kara'yla beni bir telefonda konuştursan... Abla, bu haftaki baskıyı kaçırmak istemiyorum.
Bana ne Melih?
Anlamadım.
Basbayağı duydun işte, bana ne? Çabalıyorsun, farkındayım. Ama ben sana daha önce de söyledim. Ben buraya hiçbirinizin yardımı olmadan geldim. Bence bunu sen de başarmalısın.
Herkes şanslı doğmuyor abla. Ben senin gibi mükemmel değilsem ne yapayım?
Biz seninle aynı ailede büyüdük. Aynı okullara gittik. Aynı imkanları gördük. Ve ben buraya gelmek için hiç kimseden yardım almadım. Çok çalıştım. Yani senin deyiminle şansımı ben kendim yarattım. Aynısını sana tavsiye ederim ablacığım.
Feride, iyi misin? Feride, biri bir şey mi yaptı? Feride, canını ne sıktı söyler misin? Korkutuyorsun beni. Kötü bir şey mi var?
Hayır. Öyle bir şey değil. Kardeşimle kavga ettik şimdi.
Ha öyle mi? Affedersin. Benim de aklıma türlü türlü şeyler geldi. İyi misin peki şimdi? Biraz yalnız kalmak ister misin? Ben kalemdeyim. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa çağır, hemen gelirim.
Sağ ol Salih.
Hazır mısın?
Hazırım.
İyi misin?
Şu adamları yakalarsak daha iyi olacak.
Yakalayacağız. Sen o dediğim dosyaları aldın mı?
Muharebe komuta ettiğiniz üzere hazırdır efendim.
Göreceğiz bakalım.
Ben kimseyi göremiyorum. Sen görüyor musun?
Merak etme sen, o bizi görüyordur. Sen dosyaları sıkı sarıl. Aradığı dosyalar sensin.
Buyur abi.
Yanan poz yok değil mi Seko?
Yok abi, ne getirdiysen hepsini bastık.
Yavrum benim be. Baban da mı fotoğrafçıydı? Mesleğinde gözün var, haberin olsun Serkan.
Heh, parasını verirsen ben de kendime başka bir iş kurarım.
Yaz tahtaya, al haftaya. Hadi eyvallah.
Dosyaları görünüre koydum.
Burası çok tenha değil mi?
Daha iyi. Gel benimle. Güven bana.
Sana güveniyorum zaten. Güvenmesem burada işim ne?
Şu tarafa geçelim.
Nereye saklanacağım?
Şöyle geçelim. Dikkat et. Affedersin. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen?
Ceketini çıkartayım, üstüne otur.
Yok hayır hayır gerek yok. Pikniğe gelmişiz gibi.
Sessiz olalım, iyice uzaklaştığımızı zannetsin.
Kimse yok ki Salih.
Gelecek.
Salih. Hala kimse yok.
Gelir gelir. Merak etme. Gelecek.
Salih. Bir şey soracağım. Sen hiçbir şeyden korkmaz mısın?
Korkarım tabii. Ama böyle itten kopuktan değil. Sevdiklerimden korkarım.
Niye?
Bir tek onlar yaralayabilir beni çünkü.
Böyle işte. Beni suçluyor. Başarısızlığının müsebbibi olarak beni görüyor.
Sen olduğun yere kendi emeğinle gelmişsin Feride. Tamam seni çok az bir süredir tanıyorum ama... Hani bilmesem asla bakan kızı demem. Yaşayışın da öyle değil. Sıradan bir hakim gibi. Kendi paranla, kendi itibarınla yaşıyorsun belli ki.
Bunu ilk kez gören sensin biliyor musun?
Doğru bakmamışlar demek ki. Yoksa görürlerdi. Turgut Bey'le ne zamandır tanışıyorsunuz?
Nereden çıktı şimdi bu?
Merak ettim.
Üniversiteden. Üst sınıflardan Turgut abi. Aynı zamanda aile dostumuzdu. Ben mecburi hizmete gittiğim zaman beni hiç yalnız bırakmadı. Ara ara ziyaret etti, mektup yazdı. Kopmadık yani.
Geldi. Siz.
Kimsin lan sen? Kimsin lan? Kim yolladı seni? Ha? Kim yolladı seni? Kim gönderdi seni? Kim istiyor bu dosyaları? Cevap ver. Söylesene lan. Kim yolladı seni?
Mahir Kara.